Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün arkadaşlarımı çağırdım evime. Oyuncak bebek arkadaşlarım. Şimdi onlar için çok güzel yemekler pişirdim. Tabii önce tabaklarımı böyle ayırdım. Mavi, yeşil, sarı, kırmızı ve mor. Aa, burada da pembe tabaklarım var arkadaşlar. Çiçek ve kalp desenli. Şimdi böyle ben ocağa biraz su doldurdum. Onu koyacağım. Hop. Şimdi altını yaktık mı tamamdır. Bu pişe dursun. Ben de yemeklerimi halledeyim. Bakayım hangisinde ne var. Bakayım. Hmm, mis gibi. Bakalım buna. Ha, bundakiler de çok güzel. Ama şimdi kaynar suyu bunların üzerine dökeceğim ki pişmesi için. Suyumuz kaynadı. İlk önce küçüğünü pişirelim. İçine suyumuzu döküyoruz. Piş. Tamam. Hop. Altını yaktım. Şimdi biraz karıştıralım arkadaşlar. Hmm, mis gibi kokuyor şimdiden. Şimdi bu pişene kadar ben de şu etrafı toparlayayım. Kaşıklarımı kaldırayım. Aa, arkadaşlar tuz dökmeyi unuttum. Hemen bunu tuzumuzu dökelim. Pişt, pişt, pişt. Tamam, döktüm. Döktüm. Heh. Aa, tamam. Şimdi bu pişti. Bunun altını kapattık. Ve sıra bu tencerede. Hop. Şimdi tuzumuzu alalım. Unutmayalım. Az önceki gibi. Piş, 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 piş. Tamam. Şimdi güzel güzel bir karıştıralım yemeğimizi. Hmm, misler gibi kokuyor arkadaşlar. Altı da açık. Bu da pişsin. Son olarak mor tencere. Şimdi onu da bunu da kapattık. Bunu da koyalım. Buna su koymuştum zaten ama tuz koymadım. Piş, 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 piş. Evet, tuzumuzu da döktük. Hmm, arkadaşlar mis gibi kokuyor. Şimdi bunun altını birazcık daha açalım. Ve tamamdır. Aa, yavaş yavaş gelmeye başlıyorlar arkadaşlar. Hemen ben şu ortalığı toplayayım ki dağınık durmasın. Şöyle kaşıklarımızı büyükten küçüğe dizelim. Büyük, küçük, en küçük. Bu daha küçük. Hop. Ve bunları dizdik. Tamamdır. Şimdi tabaklarımız burada. Arkadaşlar şu tabakları da kaldıralım. Mavi, mor, yeşil, sarı ve kırmızı. Kule gibi oldu, bakar mısınız? Pembeyi de yanına koyalım. Şu küçük koyu pembeleri de koyduk mu? Tamamdır arkadaşlar. Şimdi misafirlerimizi bekleyebiliriz.
Aa, hoş geldin Niloya. Hoş bulduk. Nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim şekerim. Hadi gel bakalım. Hop, ben şu koltuğa geçeyim çünkü benim kardeşlerim de geliyor. Tamam, gelsinler. Geldik abla, geldik geldik. Hadi gel bakalım güzelim. Otur sen buraya. Ee, diğer kardeşim nerede? Ha, ha, ay koştum koştum koşturarak geldim, gördünüz mü? Hop hop hop. Nereye oturacağım ben? Hadi gel bakalım tatlım, sen de ablanın yanına otur. Teşekkür ederim. Ay ben oturamıyorum ya. <laughs> Gördünüz mü, diğeri düştü. Uf, kalktım kalktım, merak etme. Çocuklar yaramazlık yapmayın. Hmm, şey abla, özür dileriz. Hadi bakalım kızlar, uslu uslu oturun. Kim o? Ben Chelsea şekerim. Aa Chelsea, hoş geldin canım. Hadi gel bakalım. Geç sen şöyle sandalyene. Hop. Ben burada oturacağım. Evet, burası senin yerin. Minik periler de geliyor. Kapıyı kapatma. Tamam tamam, kapatmam. Ay biz de geldik biz de. Of, çok yoruldum ya. Ben burada oturacağım hemen. Ay düşmeyeyim ya. Hop. Ay burası bana çok küçük. Ay tamam minik peri. Hadi gel bakalım, ben sana küçük tatlı koltuk getireceğim. Yuppi yuppi. Bekle beni, tamam mı? Peki kardeşim de geliyor. Nerede kardeşin? Buradayım, buradayım. Tamam o zaman kızlar, ben şimdi size sandalye, ay pardon koltuk getirip hemen geliyorum. Alın bakalım kızlar, koltuklarınızı getirdim. Chelsea sen biraz buraya kay. Hop. Dur bakalım, senin yerini ayarlayalım. Evet, öbür koltuğu da getirdim minik peri. Hadi bakalım Chelsea'nın yanına. Yuppi Chelsea canım, nasılsın? İyiyim minik peri, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Chelsea, ben de yanına geldim, ben de. Hadi geçin çocuklar, oturun, birazdan yemek hazır. Oy. Yemeğimizi getireceğim şimdi. Aa, Barbie'ler geldi kesin. Merhaba tatlım. Merhaba Barbie, nasılsın? İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim. Biraz heyecanlıydım. Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Evet gerçekten Barbie. Hadi gel bakalım, otur sen de. Yerde oturmak istiyorum ama ben bugün. Tamam, nasıl istersen. Hop. Hadi bakalım. Benim kardeşim de gelecek, ikizim. Gelsin bakalım. Hop. Ben de geldim. İkizim, yanına oturacağım ben de senin. Tamam tamam, otur kardeşim. Hop. Şöyle sehpayı aramıza koyalım. Aa, şimdi hazırsak eğer ben yemeği kuracağım. Yardım edelim mi sana? Yok tatlım, yardım etme. Ben kendim hazırlarım. Hadi siz oturun. Ben de sofrayı kurup geliyorum. Hmm, şimdi yemeklerimizi şöyle tabaklara koyalım. Hop, mis gibi oldu. Şöyle. Bunu Barbie'ler için hazırlıyorum. Mor, sarı, Kırmızı, mavi, bir mavi daha. Sarı ve mor. Hemen bunu kızların arasına koyalım. Hmm, mis gibi oldu. Şimdi hmm, yeşil tabak Niloyalar için. Hop, şu pembe tencereyi alalım. Hemen şöyle hmm, mavi, yeşil, sarı, bir mavi daha. Niloyalar kalabalık, onları biraz çok koymam lazım arkadaşlar. Hop. Ve tamamdır. Alın bakalım kızlar. Hmm, mis gibi koktu Minna. Evet, afiyet olsun kızlar. Sizin için hazırladım hepsini. Hmm, aa, Chelsea'ları unuttum arkadaşlar. Chelsea'ları şöyle küçük küçük tabaklar koyacağım. Hop. Ve bir mavi de. Şunu da koyalım. Ay. Chelsea'larınkini. Chelsea'larınkini de koyuyoruz. Hmm. Çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar. Hemen öbür tabağını da koyalım. Mavi, sarı ve bir sarı daha. Hemen bunu da koyalım sofraya. Hmm, çok güzel olmuş. Çok güzel kokuyor. Afiyet olsun Chelsea. Hepsini sizin için hazırladım. Beğenmenize çok sevindim. Hop. Hmm, bakalım başka. Şunları da ortaya koyalım doymazsınız diye. Şu mavileri mavinin içine koyalım. Hop. Bakalım başka neyimiz kalmış. Bu tencere bitti. Bu tencere de bitti. Son tenceremiz küçük kaldı. Bakalım bunun içinde de hmm, rengarenk kalmış. Yeşil, kırmızı, sarı, bir kırmızı daha. Mor ve mavi. Ay döküldü. Neyse bir şey olmaz, temizledim. Bunu da kaldıralım. Ve bitti. Bunu da böyle ortaya koyalım arkadaşlar. Şimdi yeme zamanı. Hadi kızlar, afiyet olsun hepinize. Hmm, çok lezzetli görünüyor. Hmm, ellerine sağlık şekerim. Ben de yiyeyim de bir tadına bakayım. Hmm, çok lezzetli olmuş. Hmm, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Afiyet olsun kızlar. Çay. Aa, ben yemeğimi bitirdim. Afiyet olsun Chelsea. Teşekkür ederim. Tadı çok güzeldi. Hmm. Ya tadını çok beğendik. Teşekkür ederiz. Afiyet olsun minik periler. Beğenmenizi çok sevindim. Şimdi çay partisi zamanı. Hemen çay doldurup geliyorum size.
Ya sadece ben çay içeceğim. Ben de istiyorum. Hmm, ben de. Tamam. O zaman Barbie'ler ve Niloya için çay hazırlıyorum. Siz istiyor musunuz kızlar? Hayır, biz istemiyoruz. Biz çok doyduk. Biz de istemiyoruz. Biz de. Tamam o zaman. Şimdi çayları doldurma zamanı. Pişt. Ah, misler gibi oldu çayımız da. Hadi kızlar çayımızı alalım. Hop, bu senin çayın. Bu senin. Ve bu da Niloya'nın. Afiyet olsun. Hmm. Hmm, çok lezzetli. Afiyet olsun kızlar. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve beni takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.